Gelmiş olduğumuz adreste bir ana hat yani logarla ilgili büyük bir problem olduğunu gördük. Burada logarla ilgili problemin sebebi zeminde bulan daireyi sürekli pislik basması. Sürekli pislik basmasından dolayı apartman önlem alıp dışarıdan ekstra kendilerine bir yeni boru çekmişler. Ve buradan ana hat logara kadar yenilemişler. Eski logar da burada kalmış. Eski logar da zemindeki daireye direkt bağlantısı var. Apartman kendi arasında yeni çekmiş olduğu boruya buradaki boruyu dahil etmemiş. Nasıl dahil etmemiş? Buradaki bu dairenin çıkış borusu. Yani aşağıda kalan ustaların da yeniden bırakmış olduğu boru yukarıda. Yani usta demiş ki su gelsin burada şişsin ve buradan yeni yaptığımız boruya doğru gitsin. Yanlış bir işlem yapılmış burada. Yani şişerek çalışsın demiş. Burada şimdi yeni çekmiş oldukları boruyu kontrol ettim. Yani yeni yapmış oldukları logar şu bölgede. Toplamda gördüğüm kadarıyla bu da yani oradan buraya meyil olmasına rağmen 50-60 santimde bir şey. Yani o arada bu arada. Bizim binanın ablanın çıkış borusu da 70-80 santim aşağıda. Yani yine kurtarmıyor o boru burayı. Eski sistemdeki logar aslında kurtarıyormuş. Yani burada yeni borular koyarak çekmişler ya, aslında bizim mevcuttaki en eski logarımız kurtarıyormuş ölçüyü. Oradan onu da alıp buraya bağlasalarmış bu sorun hallolacak gibiymiş. Çünkü derinlik aşağı yukarı 1 metre burada. Orada da 75'te. Yani 25 santim burası için yeterli olacaktı. Şimdi olan olmuş. Şimdi biz burada bu dairedeki boruyu nasıl kurtarırız? İhtimallerden biri logar kutusunun içini komple dört dörtlük temizledikten sonra oraya bir tane pompa koyup pompayla suyu alıp buraya basmak. Ama bu ikinci aşama, yani tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Evden biz kamera ve dedektörlerle tesisatı ölçe ölçe gelelim dedik. Yani bu tesisat içerideki boru gelip belki buradan dirsekle dönüp öyle gidiyordur. O dirseğin olduğu yeri bulursak, yukarıda da kalıyorsa bizim için rahat olur diye ölçtüğümüzde buradan geçen borumuz 70-77 santimde. Yani buradaki boru da 70 santimde. Ama mutfakta tam şu bölgede dirsekle inmiş. Yani şu ayağımı koyduğum yerde 40 santim yükseklikte. Tuvaletin borusu buradan gelip buradan aşağı doğru iniyor. Yani bu hatadan kurtulmak için yapılması gereken şey nedir? Boru 40 santimde bulunup ölçmüş olduğumuz cihazlarla tam boru burada gözüküyor ya. Buradan da aşağı doğru inip bağlantıya doğru gidiyor. Biz oradaki dirseği iptal edip 40 santimden Boruyu direkt yararak, artık önüne geçerse her şeyi yararak tekrardan gelip yeni çekmiş oldukları boruya bağlaması gerekiyor. Yani burayı yarıp, burayı yarıp o 40 santimden geçtiği zaman oradaki boru kurtarıyor. Başka bir çözümde pompa koyacaklar kutunun içine, öyle çalışır. O da ikinci ihtimal. 3 senede bir, 4 senede bir pompa sorun yaratır.